Şu anda KESK eş genel başkanı ve Tüm Belsen Genel Başkanı'yla birlikteyiz. Biraz sonra burada kamu emekçilerine, emekçiden yana olan bir belediye, bir belediye başkanı ve yönetimi olarak onlara vermiş olduğumuz aynı nakdi, sosyal ve diğer haklarıyla ilgili bir imza töreni gerçekleştireceğiz. Bu imza töreninin iki önemli anlamı var. Birincisi bizim emekçilere verdiğimiz önemin bir göstergesi. Biz zaten böyle bir damardan geliyoruz. Hakkın, hukukun tecelli ettiği, emeğin sömürülmediği, emekçiyle beraber olunan bir anlayışa sahibiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin diğer belediyeleri de bu anlayışla bir takım sözleşmeler yapıyor. O nedenle hakkı sahibi olana teslim ediyoruz. Bu nedenle de mutluyuz. Çalışanların eğer hakkı, hukuku yerine gelmezse, motivasyonları eksik olursa o zaman bu şehre onlar da gerekli etkiyi ve katkıyı yapamazlar. Biz onlara sahip çıkacağız ki onlar da Esenyurt'umuza sahip çıksınlar. El birliğiyle Esenyurt'u 21. yüzyıla yakışan bir şehir haline getirmek konusunda son derece kararlıyız. Bu anlamda adımlar atıyoruz. 4 aydır da hiçbir yere nasip olmayacak hizmetleri, yıllardır yapılmayan hizmetleri burada yaptık. Adım adım örüyoruz. Bizi izlemeye devam edin.